Merhaba. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sizinle beraber basketbol oyunu oynayacağız. Şöyle oyunun sesini birazcık açayım. Uzun zamandır oynamıyordum. Ana. Yedinci. Oğlum ben nasıl bir şanslıysam abi sürekli liga atlıyorum. Ama ben oyun oynamıyorum ki. <laughs> on iki oynamamama rağmen yani stadyum atlıyorum. Pro arenaya geçtik. Hadi bakalım. Tamam abi. Şimdi buradakileri kesin yenemeyeceğim. Çünkü ben oyunu hiç oynamıyorum. Keşke alıştırma yeri falan olsaydı. Evet, yine boş reklamlar geliyor. Reklam bildirimleri kötüdür arkadaşlar. Onları hemen yukarıdan kaydırmazsanız ne yaparsınız ben de bilmiyorum. Bir şey olur ama ne olacağını ben de bilmiyorum tabii ki de. Evet sayın velimiz. Aynı, aynı karakterleri mi kullanıyoruz acaba? Acaba acaba? Tamam öyle olsun. Al. Çok çok mu hoşuna gitti? Bence çok hoşuna gitmiş gibi duruyor arkadaşlar. Yo, hoşuna gitmemiş. Kapı mı çaldı? Kapı çaldı herhalde. Bilmiyorum ama şu anda kapı çaldıysa da açamam. Merhabalar gençlik. O kapı çalıyor harbiden. Arkadaşlar komşular isir. Komşular isir. Yapacak bir şey yok, komşular isir. En azından kontrat gitmiyor, onu sevmiyorum ben. Oo. Adam oyuna geç başladı. Adamın interneti kötü. Hayır ya, yapma bunu bana. İso. Ya ne olur düş de bari. Ya düş ya da normal doğru düzgün internette oyna. Evet tamam, mükemmel atlayamadık. Ama ben buradan atlar mıyım? Allah bu senin belanı vermesin insan. Hoba.
Aa! Olmadı be Hüso. Olmadı be. Allah oyun kasıyor lan. Acaba neden çok merak ediyorum. Bu arada aşırı fena kasıyor. Efe şurada bir döv. Hoşuna gitti mi? Al. Oy. Nasıl koydum ama İso? Al bir İso. Al. Bunu da al be kardeş. Attı ya bir tane. Gönlümden ola. Be. Resmen adama bounce verdim ya la. Bam. Ne yaptın İso? İso sen ne yaptın? Allah. İso. Ben de şatmadım İso. İso ben de şatmadım. Biz kazandık. Easy peasy. Galibiyet bir. Benim on iki tane seviye yaptığım var bu arada. Aa, ilk altı ödül kazanıyormuş. Birinci iki tane nadir sandık, destan sandık kazanıyor. Üçüncü olursam bu arada çok güzel olur. Üçüncü olsam bile şunu yani çok iyi olur. Üçüncü ya da dördüncü olmayı planlıyorum ama yani birinci olmak çok da hedefim değil yani. Birinci olamam zaten. Onun için bayağı bir oynamam gerekir. Aha. Ne oluyor ablacığım? Wild Rift, Wild Rift. Abi. Reklamı geçmiş şeyleri şurada geç. Sıradaki maç. Sıradaki maç. Allah Allah ya, bekletiyor bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. O seviye atladı. Oha, otuz tane elmas verdi. otuz elmas boru değil. <laughs> Ya da boru mu? Bu arada ben yenilince kriz geçiriyorum böyle. Arda arda üç kere yenilince böyle şey dövmeye başlıyorum. Koltuğu dövmeye başlıyorum. Ama bir daha döveceğim sanırım. Adamın istatistikleri benden daha iyi. Şimdi nefesim bitecek. Tamam arkadaşlar. Ama istatistikleri değil, şeyi önemli daha çok. Nasıl oynadı. Adam dash atmadı bu arada. Kaçıncı seviye şeysi var, bredi var. Adam oyuna para yatırmış. Daha dash atmayı bilmiyor. Lanet olsun, dash atmayı biliyormuş.
Al çıldıracağım. Al. Bur mu? Bur diye bir tane YouTuber var eğer bilmiyorsanız arkadaşlar, yabancı. Çok da severek takip ederim kendisini. Buradan ona selamlar. Allah senin belanı versin. Sürekli karakterinizi değiştirmeniz gerekiyor ki arkadaşlar sürekli enerjik kalabilin. Sürekli de böyle üçlük atabilin. Mesela şu anda üçlükleri oynuyoruz biz maçı. Öyle olsun ben öyleyim valla. Dur. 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 Hayır. Lanet olsun ya, hava durumu. Oba. Ben nasıl bir proyum ya? Öyle top arkasına atıp sonrasında işte böyle geçip alıyorum. Abi beni aynı anda da dış atmazsın bu arada. Arkadaşlar bu top nasıl kaptırılıyor bilen var mı? Yani bu, bu topu nasıl benden alıyorlar dış atarken? Öndeyim şu anda. No problemo. Kazandık. yirmi dokuz. İyi oyundu. Seviye yo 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 dur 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 dur. Arkadaşlar biliyorsunuz o mafya oyununun e, reklamları hiç ha- hayra alamet değil. Yani ben gösterip sonrasında suçlu olmak istemiyorum. Sonrasında abi o neydi? Abi şu neydi? Aslında iki abonemiz var, ne alakalı? <laughs> Beni desteklemek istiyorsanız abone olabilirsiniz ama kim beni desteklemek ister ki? Doğru. Al lan al şunu. Al bütün paramı yine özelliklere basıyorum. Özelliklere basmazsam çünkü arkadaşlar sonrasında böyle keriz gibi kalıyorum ortada. Mal gibi. Abi topu alabilir miyim falan. <laughs> Süper güçleri de az az kullanmaya çalışıyorum. Ama olmuyor. Olmuyor. John Arkadaşımızın karakterleri kötü ama oynayışı nasıl onu merak ediyorum diyecektim. Çok güzel bir oynayışı varmış. Çok güzel bir oynayışı var. Gerçekten takdir ediyorum. Hop. Aha. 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 Bu. Abi şuna, şuna gıcık oluyorum ya. Hop. Abi çok kandırıyorlar ya, gerçekten çok gıcık oluyorum. Şimdi ben onu kullansam ne olacak? A doğru. Al. Hoşuna gider. Ne? Yemin ediyorum elinden topu çalmaya bastım. Senin o topunu. Doğru sende. Hayır ya. Görünmez ol lan. Al lan. Bu arkadaş gerçekten iyi oynuyormuş bu arada. Ama şimdi sıraya gelince işte. Taktiğimi kullandım. Ama işlemedi. İyi oyundu. Oh. Adamın sihirlisi varmış iki yüz kırk dört. Mükemmel abi. Bir el daha atalım, sonra gidelim buralardan. Abi şöyle bir üçüncü olmayı gerçekten isterim. Çünkü iki tane nadir sandık bor değil. Yani şöyle göstereyim. dört x Pro kartı garanti, iki x nadir kontrat. Kontrat da şey ama bakın birincinin aldığı şeyden iki x nadir kontrat, bir tane süperstar kartı, beş tane pro kartı ve kırk beş tane de ürün en fazla. Düşünün yani. Artı bir destansı kontratta bu arada kazanma şansı varmış bakın. Bu sandıktan artı bir destansı kontrat kazanma şansım var. Yani belki bir tane de destansı kontrat çıkartabilirim.
Ya onu bilmiyoruz. Ama bundan artı üç tane nadir kontrat çıkarma şansımız var. O yüzden yani birinci ya da ikinci olursak daha da mükemmel olur ama birinci olursak aşırı mükemmel olur. Yine Wild West reklamı geç. <laughs> Sıkıldım ya. Siz de sıkıldınız mı arkadaşlar? Son maçımızı da bununla yapıyoruz. Çok fazla konuştuğum için özür dilerim. Ben bazen çok fazla konuşabiliyorum. Orada emoji attık mı? Atmadık değil mi? Oha. Oha. Adam da sıradan koç. Ama seviye dokuz abi, bu oyunu iyi biliyordur. Al. Al sana bombe. Pis düşman. Al sana pompa. Hı. Al işte bak, görüyor musun? Al işte. İşte ben, işte ben bu yüzden. İşte ben bu yüzden bu tarz insanları sevmiyorum. Pis düşman. Al sana bombayı, çok fazla yakında. Al lan. Aa. Aa. Hoba. Al. Abi yeter artık, sıkatma ya. Lan. Lanet olsun. Ben süper güçleri kullanıyorum ama. Al. Hayır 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 hayır. Ya. Ya abi şimdi çıldıracağım çıldıracağım. Oyunu isterken böyle. Ya. Günlük rutinimi yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bir dakika lütfen. Beşinciliğe düştük. Bir dakika, telefonu birazcık daha çekeyim. Sen burada durman lazım. <clears throat> Kulaklığımın üzerine atladım lan. Sen de burada dur. Kulaklık. Bir daha atlayacağım.
Kalbim küt küt atıyor. Ama sırf bunu yapıyorum diye body kasmaya başladım. Bir gram vermişimdir ha şimdi. <laughs> Hadi bir tane daha maç yapalım. Ne olsun, bol zamanımız var. Evet. Kalbim. Ebenin ama. Hadi bak. Patlasana sen kardeş. Aha patladı. Bırak keçi köpeği işte. Senin ben ta. Gelmişini geçmişini. What? Sesi de duydunuz mu şak sesini? Oğlum ne oluyor lan? Mükemmel. Ben şimdi toparlamayacak mıyım? Oha. Lan! Ya şimdi koyacağım kafana ya. Öyle olsun Ferdi. Görüşmeyelim bir daha. What? Lan nasıl? Lan nasıl? Lan nasıl? Tam daha fazla bağırmayacağım. Bak bak. Abi deş atsana ya. Noob gerçekten bunlar. Ama şu katmayı biliyorlar. O sıkıntı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hi guys, welcome to my Minecraft server. Going to be mining for diamonds.
Mamba Bey. Buyur K K bin iki. Rakip de ya. Zaytı. Al. Hadi bakayım ne oldu ne oldu? Oh oh halay halay. Halay halay. Halay halay halay. Çekmeyi bilmiyorum ama çekmeyi de biliyorum. Lay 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 lay. <laughs> Kopma moduna geçtik. Evet, yine lanet olsun reklamlar gelmiş ya. Aha, iki galibiyet serisi varmış. Ver bakayım onları bana. Kaybettiğimiz kupaları, ay, taraftarları geri aldık. Hayır hayır hayır, geç geç. Oh, para ödülü. Para! Para! Tamam, şu para ödülümüzü de alalım. dokuz bin karakter olmuşuz be. Teşekkür ederiz. Başarını Google Play'de değerlendirmeyi unutma. Nedenmiş? Nedenmiş lan, neden? Neden? Söyle bana. Bir neden söyle bana. Bir neden söyle bana. Neyse. bin beş yüz altın mı? Ah. Affedersiniz arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Affedersiniz arkadaşlar. Girdiğim için böyle bir kabalık yaptığım için. yüz yirmi dört tane basket atmışız. Git santef veriyorlar falan. Fan. Basketbol arena fanı. Oğlum ses çıkarma, bir iki tanesi de konuşuyoruz ya. Destansı koç konstra konstratörü ya boy. Şimdi bu videoyu izlerken kesinlikle sağır olacağım çünkü kulaklıkla dinleyeceğim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.